Hanımım kolay gelsin. Başladın gene ateş yakma.
Sağ ol bakalım. Ateşi yaktık bugün gene arkadaşlar. Derin dondurucuya patlıcan katacağım. Selamun aleyküm diyeyim tek şimdi. Videoya başlamadan olmaz değil mi?
Belki 300 kusur video çektik. Hala konuşurken rahat değilsin.
Sıkılıyorum, ne yapayım şimdi? Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Sevgül'ün Mutfağı kanalına hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Biz de iyi olmaya çalışıyoruz. Allah'a çok şükür.
Kameraman gene iş başında.
Evet. Tamam. Şimdi önce ateşimizi yaktım. Yana koysun.
Tamam.
Patlıcanları temizleyeceğim. Şöyle patlıcanlarımızı güzelce yıkadım arkadaşlar. Buraya da su yaptım. İçine şöyle bir avuç tuz atacağım. Patlıcanlarımız kararmasın diye. Şöyle patlıcanlarımızın sap kısımlarına keseceğim. Şöyle bıyık gibi yerlerine alayım. Kıstırma yaptığımız şekilde alacalı soyuyorum. Şöyle yağımızı koyduk arkadaşlar, tavamızı. Yağımız kızsın. Patlıcanlarımızı açacağız. Atacağız içine. Şöyle.
Yaz bitti, kışlık hazırlıklar bitmedi.
Evet, çayımızı getirdik. Burada Cengiz de çerezini yiyor.
Arkadaşlar ben bu ara en güzel yaptığım şeyi yapıyorum.
Evet. Evet.
Yiyorum, içiyorum, yatıyorum Allah'a şükür.
Evet.
Herkese çok selamlar.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çayımızı da yaptık geldik. Böyle günlerimiz geçiyor arkadaşlar evde. Cengiz'le beraber. Allah'a çok şükür.
Mandalina ağacımız da maşallah yıkılıyor.
Şöyle bakın mandalinlerimiz de olmaya başladı.
Biberler geçiyor galiba sevgili.
Hı hı, geçiyor.
Çaysız olmaz her zamanki gibi.
Çay dinlendirici Cengiz.
Ama yorulmadık daha.
Ay. Hem işimizi yapacağız.
Hadi sana çay.
Sen içmeyeceksin.
Ben içmeyeceğim.
İçecek mi?
Tamam, bana yasak mı?
İçeceksen getireyim. Bakın arkadaşlar, patlıcanların kara suları çıkmaya başladı. Böyle suyunu sıkıp sıkıp yağımızın içine katacağım. Patlamasın yani.
Çok güzel pişiyor ya.
Hı? Ateşte ne pişirirsen pişir arkadaşlar. Çok lezzetli olur.
Tabii lezzeti başka olur Sevgül.
Evet, lezzeti başka oluyor.
Afiyet olsun hanım.
Sağ ol. Sana da afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar kışlıklar yavaş yavaş bitmeye başlıyor. Çoğu arkadaşımız bitirmiştir. Biz de işte böyle zaman buldukça yapıyoruz.
Son bizim de bu.
Evet. Tarhanalar, turşular, erişte yapacağız. Erişte yapacağız daha.
Ha, erişte vardı.
Bir gün de onu yapacağız arkadaşlar. İşte bu patlıcan benim 2 haftadır duruyor. Cengiz.
İyi olsun. Anca zaman şimdi geldi.
He.
Mandalinalar harika hakikaten. Sevgül niye eriştenin içinde o öyle
Patlıcanlar mı?
altında plastik var? O anlamadım ben şimdi.
Patlıcanların fazla yağı varsa aşağıya aksın diye. Hani yağlı olmasın diye fazla.
Yeni yeni şeyler öğreniyoruz biz de. Ben de diyorum niye erişte tutmuyor da altında bir de plastik var onun.
Ha, delikli ya, görmüyor musun?
Var da aklıma mı geliyor yağ açık.
Gelmiyor mu?
Gelmedi tabii sevgilim.
Yağlı.
Ne bileyim ben ya. Bazen gelmiyor.
Şimdi patlıcanlarımızı kızarttık arkadaşlar. Şöyle. Bunlar soğurken de nasıl olsa ateş yandı dedik. Bir de patates kızartalım. Yemeğin yanına olsun. Ya da şimdi yeriz belki çayın yanında.
Ekmek arası yapar yeriz ya.
Hı hı. Şimdi ateş yanmışken arkadaşlar, her gün her gün ateş yanmıyor.
Tüpten istifade.
Evet. Çünkü tüpler çok pahalanmış.
575 lira bizim burada.
Şimdi 600 olmuştur Cengiz. Herhalde. Böyle tuzunu da atalım.
Kızarsın şimdi. Patateslerimiz kızardı arkadaşlar.
Evet.
Şöyle biz akşamı bekleyemeyeceğiz.
Elimden düşüyordu makine.
Hemen sıcak sıcak yiyelim dedik. Bu arada Zeynep ablacığım, senin çaydanlığın her sabah soframızda, bize çayımızı içiyoruz.
Allah razı olsun bin kere.
Allah razı olsun bin kere. Allah gönlüne göre versin. Hani her sabah her sabah soframızda bu.
Her çaydanlığı gördüğümüzde seni anıyoruz.
Çok sağ ol. Allah razı olsun. Sana şimdi ekmek arası mı yapayım?
Yani daha iyi olursa. Evet, çarşı ekmeği olsa daha iyiydi ama neyse.
Tamam.
Kapatıyorum ben bunu.
Tamam.
Evet. Hep ayağım çarpıyor ya bunu.
Hı?
Ayağım çarpıyor be.
Patlıcanlarımız soğudu. Şöyle sırayla yerleştireceğim arkadaşlar. Siz ev halkına göre patlıcan adedini çoğaltıp azaltabilirsiniz. Ben de ona göre 2 torbalık olsun. Yani 2 pişirimlik olsun. Şöyle havasını çıkarttım arkadaşlar. Sıkıca bağladım. Derin dondurucuya koyacağım. Allah artık ağız tadıyla yemek nasip etsin. Sağlıkla, sıhhatle iyi günlerde arkadaşlar. Şöyle çayımız ısınması için kattım. Hala çaya devam ediyoruz biz. Şimdi videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Evet bakalım kameraman, videoyu sen sonlandır.
Ya bugün ben mi oldum yani?
Evet.
Videoyu bitiren.
Evet, hadi bakalım.
Arkadaşlar günün sonu ve videonun sonu. Çektiğimiz videoları seyrederseniz, bize destek olursanız, kanalımıza abone olursanız, beğenirseniz biz çok memnun oluruz.
Evet. Evet, abone olmayan arkadaşlarımız var arkadaşlar. Olursanız çok memnun oluruz. Ücretsiz şekilde. Zaten. Evet.
Bu kadar diyeceklerimiz.
Bu kadar mı?
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.
Evet.
Hepinizden Allah razı olsun.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Sizleri seviyoruz.
Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.
İyi akşamlar.